Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ülkeler coğrafyası ile alakalı harita çalışmamız olacak. Tabii önce kıtaları tanımamız lazım. Bazı arkadaşlarımız kıtaların nerede olduğunu bilmiyor maalesef. Umarım bugün öğreniriz. Evet, dünyanın en büyük kıtası Asya. Asya kıtasını Avrupa ve Afrika'dan ayıran yerler, işte Avrupa ile Asya arasında Ural Dağları, Kafkas Dağları, bizim Türkiye'de İstanbul Çanakkale Boğazları var. Afrika kıtası ile arasında da arkadaşlar Mısır'da Süveyş Kanalı ve burada da Babülmendep Boğazı bulunmakta. Aradaki şu denizin ismi de Kızıldeniz. Evet, Avrupa kıtası ile Afrika kıtası arasında da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Cebel Tarık Boğazı var. Burası Afrika kıtası. Afrika kıtasını Asya ve Avrupa'dan ayıran yerler Avrupa ile arasında gördüğünüz gibi işte ne demiştik? Cebel Tarık Boğazı. Asya ile arasında da Süveyş Kanalı ve Babülmendep Boğazı var. Kuzey Amerika kıtası arkadaşlar Asya'dan Cebe, e, Bering Boğazı ile ayrılmakta. Burada Bering Boğazı var. E, Güney Amerika ile arasında da arkadaşlar Panama Kanalı var. Evet. Güney Amerika kıtası ile Kuzey Amerika kıtasının batısındaki okyanusun ismi Büyük Okyanus veya Pasifik Okyanusu. Gerçi Pasifik Okyanusu'nun Asya ve Avustralya kıtasına da kıyısı var. Burası Avustralya kıtası, bunu unutmuşuz. Avustralya kıtasında Avustur Avustralya, Papua Yeni Gine ve Yeni Zelanda, Yeni Zelanda ülkeleri gözüküyor. Burası Hint Okyanusu. Burası da Atlas Okyanusu. Bu gördüğünüz yerde arkadaşlar Antarktika kıtası. Evet, ekvator nereden geçiyor? Dönenceler nereden geçiyor? Bunları da bilmekte fayda var. Şu Afrika kıtasının geniş olan kısmın tam altına geçen düz çizgi ekvator çizgisi. Arkadaşlar burası ekvator çizgisi. Ekvator. Avustralya kıtasının ortasına geçen düz çizgi Oğlak dönencesi.
Kuzey Afrika'da geniş olan kısmın tam ortasına geçen düz çizgi yengeç dönencesi. Evet, yaklaşık olarak yengeç dönencesinin geçtiği burası. Şu İzlanda ülkesinden geçen düz çizgide arkadaşlar kutup dairesi. Ama Kuzey Kutup Dairesi. Yengeç dönencesi ile kutup dairesi arasında kalan bu bölge orta kuşak. Dönenceler arasında kalan bu bölge tropikal kuşak. Burası da orta kuşak arkadaşlar. Burası kutup kuşağı. Evet, şimdi Asya ülkeleri, pardon Avrupa ülkeleri. Almanya arkadaşlar yedi numaralı yer. Fransa üç numaralı yer. İngiltere veya Birleşik Krallık, United Kingdom sekiz. İtalya çizme dört. İspanya, İber Yarımadası'ndaki iki ülkeden birisi iki. İrlanda dokuz. İsviçre beş. İsveç on bir. Romanya on yedi. Portekiz bir. Norveç on. Ukrayna on beş, Karadeniz kıyısında. Yunanistan on dokuz. Bulgaristan on sekiz. Eski ismiyle Çek Cumhuriyeti, yeni ismiyle Çekya yirmi. Avusturya altı. Macaristan on altı. Polonya on dört. Finlandiya on iki. Beyaz Rusya veya Belarus on üç. Evet arkadaşlar, işte burada Litvanya, Letonya, Estonya gibi ülkeler de var. Hollanda burası, Danimarka burası, İzlanda burası. Evet. Çin on dört, Hindistan on üç, Rusya on altı. Rusya biliyorsunuz hem Avrupa hem Asya ülkesi. Japonya on dokuz, Nepal yirmi iki, Azerbaycan bir, Türkmenistan altı, Gürcistan iki, Özbekistan yedi, Kazakistan sekiz, Tacikistan on, Suudi Arabistan on yedi, İran beş, Afganistan on bir, Pakistan on iki, Yemen on sekiz, Irak dört, Suriye üç, Kuzey Kore yirmi bir, Güney Kore yirmi, Kırgızistan dokuz, Moğolistan on beş. Arkadaşlar burada Myanmar var. Şu yeşil renkli yer Bangladeş, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri. Şurada Katar var. Filipinler burası, Tayvan. Şu sarı renkli yer Endonezya. Onun üstünde Malezya var. Tayland, Myanmar, Laos, evet, Vietnam gibi ülkeler bulunmakta. En azından şu büyük ülkeleri bilelim. Endonezya bilseniz iyi olur. Malezya, Filipinler. Evet, Afrika'da özellikle Kuzey Afrika ülkelerini bilin arkadaşlar. Mısır, Ö S Y M tarafından çok sevilen bir ülkedir. beş. Cezayir iki. Fas bir. Tunus üç. Libya dört. Nijerya on iki. Afrika kıtası nüfusu en kalabalık ülke. Petrol bakımından en zengin ülke burası. Nijer onun üstünde arkadaşlar. Çöl ülkesi, çok fakir. altı. Güney Afrika Cumhuriyeti Afrika'nın en gelişmiş ülkesi on dört. Sudan sekiz. Kenya dokuz. Somali on. Çad yedi. Namibya, hani çölle alakalı sorular belki gelebilir, on üç. Kongo, Demokratik Kongo Cumhuriyeti burası arkadaşlar. Kongo iki tane gördüğünüz gibi burası Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Evet, Mali burası. İşte Moritanya, Gabon, Angola, Botswana, Zambiya, Tanzanya, Uganda, Madagaskar. Evet. En azından şu Kuzey Afrika ülkelerini bilelim.
Kuzey Amerika'da işte A B D iki. Burası A B D'ye ait Alaska. Kanada bir. Grönland dört. Grönland arkadaşlar normalde e, Avrupa'da Danimarka'ya bağlı bir ülke. İçlerinde bağımsız, dışlarında Danimarka'ya bağlı. Meksika üç. Bak burada Küba var. Panama, Jamaika, Haiti, Dominik Cumhuriyeti, Bahamalar. Evet. Şu büyük ülkeleri bilelim en azından. Brezilya beş, Peru dört, Şili uzun ince bir ülke dokuz, Arjantin sekiz, Ekvador üç, Bolivya altı, Kolombiya iki, Uruguay on, Venezuela dünyada petrol bakımından en zengin ülke bir, Paraguay yedi. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi aslında çok zor bir şey değil. Belli başlı yerler bilmenizde fayda var. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.